Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sizden gelen istekler üzerine sırt çantası dikeceğiz arkadaşlar. Evet, benim şu şekilde sert bir kumaşım var. Buna hiçbir şekilde tela falan yapıştırmayacağım arkadaşlar. Astarlı, ağzı büzgülü sırt çantası yapacağız. Evet, ben videomuz uzun sürmesin diye kestim, parçalarımı hazırladım. Size şöyle kaba taslak bir ölçü vereyim. Ama siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çantamızın boyu 50 santim, eni 40 santim. Bu çantamızın ana bedeni, bu astarı arkadaşlar. Evet, astarımıza bir cep yapacağım. Bu astarımın cebi. Bu da dış yüzüne yapacağım cep. Fermuarlı cep yapacağım çantamın dış yüzüne. Bu da arkadaşlar büzgü yerimiz için dikeceğimiz parça. Bu çantamızın cep kapağı. Şu şekilde kestim ve ağzını hafiften yuvarladım. Bunların ölçüleri tamamen size kalmış. Ve çantamın kendi kumaşından da 12 santim parça kestim. Bundan da askılarını oluşturacağız arkadaşlar. Bunları dikim aşamalarında askı ölçüsünü ne kadar yapacağız beraber ayarlayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle çantamın ve astarının alt köşelerini 5'er santimden keseceğim arkadaşlar. Bakın, alt köşelerini oluşturması için şu şekilde 5 santimden çiziyorum. 5 santimden de buradan çiziyorum ve bu köşeleri keseceğiz. Şu şekilde hemen çizip keselim. Kumaşımız kaymasın. 5 santim. Evet. Şimdi buraları kesip çıkarıyorum. Aynı işlemi astarımıza da yapacağız. Evet. Öncelikle çantamızın arka ve ön olarak çalışacağız arkadaşlar. Evet, şunu bir ayıralım. Hemen cebimize alalım.
Cep kumaşımız. Evet. Şunu dıştan şu şekilde bir cep yapacağım arkadaşlar ben fermuarlı. Şimdi öncelikle fermuarımızı dikeceğiz. Şu şekilde. Tabii cebimizi de fermuarımıza göre kesmemiz gerekiyor. Şöyle fermuarımıza göre. Ya da ben bakayım daha uzun fermuarım varsa ayarlayayım. Evet, daha uzun fermuarımız yoktu arkadaşlar ve ben fermuarıma göre ayarladım cebimi. Şimdi fermuarımın düz yüzünü cebimize böyle buradan dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben burayı hemen dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben fermuarımı bu şekilde diktim, geldim ve hemen şuraya kabarmasın diye dibinden bir dikiş atıyorum şöyle. Daha sonra fermuarımı çeviriyorum. Burayı da şu şekilde kenarları birbirine denk getirecek şekilde burayı da aynı şekilde dikiyorum ve kabarmasın diye buraya da dikişimi atıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde fermuarımızı diktik. Kabarmasın diye dikişlerimizi de üzerinden attık ve fermuarımızı ters çeviriyoruz. Ve kenarlarını dikeceğiz arkadaşlar. Şu kenarları dikeceğiz fakat burayı şu şekilde üzerinden böyle 1-2 santim pay bırakarak dikeceğiz. Fermuarı biraz kaydıracağız. Çünkü çantamıza bu şekilde monte edeceğiz bunu. Şimdi bu kenarları dikiyorum. Gelip çantamıza monte ediyorum. Evet, şimdi ben cebimi hazırladım. Ütüledim. Ortasını buldum. Ve dikeceğim ön tarafımın da ortasını ütüde buldum arkadaşlar. Bakın şu alt köşelerden şöyle 2-3 santim yukarıya yerleştiriyorum. Ve bunu bu kenarlarından dikip geliyorum. Cebimizi yerleştiriyoruz ve dikiyoruz. Cebimizi diktik. Üç kenarını diktim arkadaşlar. Bakın cebimiz çok amaçlı oldu. Hem bu şekilde kullanacağım cebimi hem de bu şekilde. Bakın burayı dikmedim. Hem burayı kullanacağım hem de burayı kullanacağım cep olarak. Evet. <clears throat> Çantamın saplarını 12 santimden kestim. Önce ikiye ütüledim. Sonra böyle ortasını ikiye ütüleyip şöyle katladım. Ve buradan dikip çanta saplarımı oluşturacağım. Bunun ütülenişi ve dikilişi daha önceki çanta videomda var arkadaşlar. Bunu da şu şekilde orta sapı yapacağım. Ben bunları dikip geliyorum. Çanta saplarımızı dikmek için çantamızın ortasını buluyoruz. Öncelikle çantamızın üzerinden bir 4 santim çiziyoruz ve 4 santim aşağıya şu şekilde sapımızı yerleştiriyoruz. Şöyle sapımızı biraz da kısaltalım. Çok uzun olmasın. Hemen kısaltıyorum. Evet, şöyle göz kararı sapımızı kısalttık. Ve şuraya şöyle tutturuyorum çanta sapımı. Ve <clears throat> bunun yanlarına da şu sapımı şöyle tutturacağım. Çanta saplarımız da gayet sağlam oldu. Kumaşımız zaten çok sağlam. Şunu da şöyle göz kararı. Aslında buna toka da takabilirdik ama tokamız elimizde mevcut olmadığı için böyle saplarını sabit yapacağım. Siz ayarlamalı toka alıp da çalışabilirsiniz. Ben çarşıya gidemediğim için alamadım. Saplarını ölçüyorum ve aynı şekilde yerleştiriyorum. <clears throat> Yani saplarımızı aşağıdan 4 santim yukarıya yerleştirmişiz. Şöyle 4 santim. Şuraya bir işaret alalım. Ve ne kadar çıkartacağımızı da işaretleyelim. Şöyle çanta sapımızı şöyle. Evet, hemen iğneliyorum. Ben de sırt çantasını ilk defa dikiyorum sizlerle birlikte. O yüzden deneyerek yapıyoruz. Evet, bu sapımızı da buraya dikiyoruz. Ben bunları dikiyorum, monte edip geliyorum ve çantamızın önüyle işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde bu saplar yeterli geldi bana.
Evet, ben bu şuraya dikmek için, bu görüntüyü kapatmak için böyle bir bant hazırladım. Ve bu bandı da şuraya şöyle dikeceğim. Bakın, şuraları kapatacağım. Şu pis görüntüyü kapatmak için şöyle bir bant hazırladım. Bunu hemen buraya dikip geliyorum. Evet, çantamızın önü bitti. Bakın saplarımız, buradan tutmalı sapımız, cebimiz, hem böyle kullanacağız hem şu şekilde kullanacağız. Cebimiz hazır. Evet, şimdi arka yüzümüzü dikeceğiz arkadaşlar. Bunu böyle alıyorum ve bakın bu yanını dikeceğim. Bu yanını dikeceğim. Ve bu altını dikeceğiz arkadaşlar. Bakın şurayı dikeceğiz. Ben buraları dikip geliyorum. Çantamın kenarlarını ve altını diktim. Evet, şimdi çantamın köşelerini dikeceğim. Bakın şu dikişleri açıyoruz. Gözüküyordur umarım. Evet. Şu dikişleri açıyorum. Şöyle iğneliyorum ve bu köşeleri buradan dikiyorum. Burayı da aynı şekilde dikiyorum. Ve dış çantamız hazır. Buraları dikip geliyorum. Çantamın köşelerini de diktim bu şekilde. Evet, şimdi çantamızı çeviriyoruz. Çantamızın dış yüzü hazır. Bakın arkadaşlar, bayağı da benim ölçüm büyük oldu. Siz istediğiniz kadar küçük ölçüde yapabilirsiniz. Bakın çok güzel bir çanta olacak. Evet, şimdi astarını hazırlayacağız. Köşelerini güzelce çıkaralım. Evet, şöyle köşelerimizi güzelce çıkaralım. Evet, çok güzel bir çanta olacak. Evet, astarımızda yapmamız gereken, astarımızda bir cebimiz var dikeceğimiz. Bunu şöyle kenara alalım. Astarımızın cebini dikelim. Evet. Bu astarımızın da ortasını bulduk. Şu şekilde. Cebimizin de ortasını buluyoruz ve buraya dikeceğiz. Şu şekilde ben cebimi buraya dikip geleceğim.
Astarımızı da hazırladık. Bakın. Cebimizi diktik. Şu şekilde cep içine geniş bir cep yerleştirdim. Temiz olmasını istediğim için iki kat yaptım. Ve aynı çantada olduğu gibi köşelerimizi falan da yaptık. Köşelerimizi çıkartıyoruz bu şekilde. Evet. Çantamızın astarının tersini çeviriyoruz. Artık çantamıza astarımızı takacağız. Evet, şimdi çantamızın cebi ön yüzünde ise astarımızınki arka yüzünde olacak. Ve bu şekilde dikkat ederek geçiriyoruz çantamızı. Evet. Şu şekilde takıyoruz. Çantamızın düz yüzü, astarımızın da düz yüzü birbirine öpüşecek şekilde yan dikişleri birbirine denk getirerek bu şekilde iğneliyorum. Ölçüleri aynı olduğu için denk gelecektir. Saplarının içine doğru olmasına dikkat ediyorum şu şekilde. Ve tekrar bu dikişimi de yan dikişimi de denk getiriyorum. Astarımın altında açıklık bıraktım. Çünkü buradan çevireceğim astarımı. Evet. Şimdi çantamın ağzını bu şekilde dikip geliyorum. Evet, çantamızı astarladık ve şimdi bu açık bıraktığımız yerden çantamı çevireceğim. Çıkaracağım. Evet, çantamız bu şekilde iki parça oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Benim çantam biraz büyük oldu. Siz istediğiniz ebatlarda yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Ve çantamın astarını içine çeviriyorum, yerleştiriyorum. Bakın içinde bir cebimiz oldu. Şöyle güzel kocaman bir çanta oldu. Evet, şimdi ne yapacağız? Çantamızın şuradan kapağını yerleştireceğiz.
Cep kapağımızı yuvarlayarak kesmiştik. Tersinden diktim, çevirip düzünden de dikiş attım. Şu şekilde cep kapağımızı buraya yerleştireceğiz. Ve şimdi sıra geldi büzgü için takacağımız parçaya. Şimdi bu parçanın ortasını buluyorum. Ortasına bir çıt atıyorum. Evet. Ortaya bir çıt attık. Kapağımızın da ortasına bir çıt atıyoruz. Çantamızın ortasını da buluyoruz, arka ortasını. Şu şekilde. Hemen işaret alıyorum çantama. Ve öncelikle kapağımın ortasını çantamın ortasına denk getirerek bir iğne takıyorum. Evet, şöyle bir iğne takıyorum. Ve bu büzgü yapacağımız astar kumaşımıza ortasını bulduk. Bunu da bu ortaya bu şekilde üçünü birlikte iğneliyorum. Bunu bu şekilde şöyle arkadaşlar ön ortasına kadar, ön ortasına gelecek yere kadar bu şekilde iğneleyeceğiz ve dikeceğiz. Burayı da böyle dolandıracağım ve buraya dikeceğim arkadaşlar. Bakın benim şeridimde fazlalık var. Bir tarafından o fazlalığı kesip alacağım. Çünkü buradan ip dolandıracağız arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde dikip geliyorum. Çantamız bitmek üzere. Evet, çantamızın kapağını ve ip takacağımız yerini diktik arkadaşlar. Şöyle geriye dönmemesi için şuradan da bir dikiş atacağım. Kendi kumaşından hazırlamış olduğum biyemizi de çatal iğneyle, çengelli iğneyle buradan geçireceğim. Geliyorum arkadaşlar. Çantamızın dikişini attık arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi cep kapağımız da böyle. Cep kapağımıza çıt çıt da basabilirsiniz. Cırt da dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben artık ilerleyen zamanlarda cırt mı dikerim, çıt çıt mı basarım tulumba makinesinde bilemiyorum. Şöyle şu şekilde kapağımız oldu. Şimdi kendi kumaşından yaptığımız biyemizi de buradan çengelli iğne ile geçiriyoruz.
Büzmesi için. Siz buraya istediğiniz değişik şekilde ip de geçirebilirsiniz. Süslü bir şeyler de yapabilirsiniz. Yani ben elimde olan imkanlarla yapmaya çalıştım. Astarını da ben poplin kullandım ama siz daha kalın bir kumaş da tercih edebilirsiniz. Çünkü poplinler çok fazla dayanıklı olmuyor. Ben dediğim gibi elimdeki malzemelere göre yaptım. Çünkü bu zamanda pek çarşıya gitmiyorum. Alışveriş yapamıyorum, malzeme alamıyorum. O yüzden elimdeki malzemeleri kullanıyorum. Evet, şimdi şu şekilde çantamızı büzüyoruz. Bu bağcığı da istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Evet, biraz açalım. Askılı, astarlı, cepli ve sırt çantamız hazır. Bakın, gördüğünüz gibi harika bir çanta oldu arkadaşlar. Ön yüzümüzde cebimiz var, fermuarlı. Bakın, hem bu şekilde kullanabilirsiniz, hem bu şekilde kullanabilirsiniz. Çantamızı büzüyoruz. Cep kapağımız, tutma yerimiz ve askılarımız. Harika bir çanta oldu arkadaşlar. Evet, videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamını gelmek istiyorsanız beni desteklemek için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir çanta oldu.